elli bir yaşındaki Mehmet Ali Demir, Balıkesir'in Dursunbey ilçesine bağlı Yunuslar köyünde yaşıyor. Demir, halsizlik şikayetiyle hastaneye başvurduğunda doğuştan bir böbreğinin olmadığını ve diğer böbreğinin de iflas ettiğini öğrendi. Demir ailesi üç yıl boyunca zor günlere tanıklık etti. Eşi Fatma Demir dayanamayarak canlı donör oldu ve bir böbreğini eşine verdi. Hayat onlar için artık normal seyrinde. Hatta Soma'da maden işçisi olan çocuklarının yanına taşınarak çiftçilik yapmaya bile başladılar.
elli bir yaşındaki Mehmet Ali Demir, Balıkesir'in Dursunbey ilçesine bağlı Yunuslar Köyü'nde kırk iki yaşındaki eşi Fatma Demir'le yaşıyor. Demir çiftinin iki erkek çocuğuysa Soma'da maden işçisi. Mehmet Ali Demir halsizlik, kusma ve baş dönmesi şikayetleriyle hastaneye başvurdu. Doğuştan bir böbreğinin olmadığını ve diğer böbreğinin de iflas ettiğini öğrendi. Demir ailesi için hayat normal seyrinde devam ederken bu haberle zor günler başladı. Mehmet Ali Demir ilk zamanlar hastanede yatsa da evde diyaliz sistemiyle kendi kendini tedavi etmeye başladı. Eşi Mehmet Demir'in bu durumuna dayanamayan Fatma Demir, canlı donör olarak bir böbreğini eşine verdi.
E böyle böbrek nakil ettirsek diyordum ben, soruyordum hemşerilere. E böbrek nakil ettirseniz, bulabilseniz iyi olurdu, eski haline döner diyorlar. Tahlillerimizi yaptılar. Biz dediler Ebru Hanım, he, Işık Bey tahliller yaptılar. Bize dediler siz gidin, biz arkadan haber veririz dediler. Tahlillerimiz uymuş. Telefon ettiler biz yolda trende gelirken. Dediler uyudular, hadi tokularınız gözleriniz aydın dediler.
Demir çifti bu ameliyat sonrasında hayatlarına kaldıkları yerden devam etti. Balıkesir'den Soma'ya taşınan çift burada çiftçilikle uğraşmaya başladı. Maden işçisi iki oğlunun yanına taşınan çiftin şimdi yüzü gülüyor.
Biz İzmir'e geldik. Orada toklar uydu. Hanım da eşim vereyim dedi. İki kere gittik geldik, toklar uydu. Ondan sonra nakil yaptırdılar. Allah bir kere razı olsun. İncelik iyiyiz. İşe gidip geliyoruz. Rahatımız çok iyi.
Nöroloji uzmanı Doktor Ebru Sevinçok, uygun donör bulunduğu takdirde bu tür ameliyatların ardından hastaların hayatlarına kaldıkları yerden devam edebildiklerini vurguladı.
Nakil hastaları da vericilerde ilk bir hafta içerisinde, nakil hastaları tabii ki daha biraz daha uzun ama vericiler iki üç gün içerisinde taburcu oluyorlar. O günden itibaren kendi işlerini görmeye başlayabiliyorlar. Bedensel ağır işlerle çalışanlar bir aydan sonra dönüyorlar işlerine ama masa başı işinde olanlar biraz daha kısa sürede dönebiliyorlar. Hiçbir kısıtlamaları yok. Hayatlarına aynı yerden devam edecekler. Sporlarını yapacaklar. Çalıştıkları işe aynen devam edecekler. Biz de hastalarımızda bunların örneklerini görüyoruz. Gayet başarılı bir şekilde kendi hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyorlar.